Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mert. 1 lira ve pil limonla bir tane hile varmış. O hileyi şimdi deneyeceğiz. Kamerayı hemen birazcık kapatacağım. Limon keseceğim. Keseyim. Bekleyin arkadaşlar. Şuradan keseyim. Kesebilirsem yapacağız. Yemek bıçağıyla biraz zor oluyor da meyve bıçağıyla yapmak istemedim. Bıçaktaki şeyi yaladım. Şimdi arkadaşlar elim telefona biraz limon suyu bulaşmasın diye arkasını sildim. Şimdi arkadaşlar ilk limona dokunuyoruz. Bakın. Dokundum. Pile dokun. Dokunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey deniyorum ama arkadaşlar yanlış bir hile yapmışlar. Görüşürüz.